Gene adamlar inanmıyorlar. Ya.
Sen güreşi nerede gördün de?
Adamın bolca konuşuyorsun la.
Aa,
Hacı abi.
Kaç tane şahidi var?
aa, aa, bir şahit daha çıktı.
Hacı abi şeker atıyor mu?
Allah.
Hani nerede şahit?
Bir dinler misin?
Şahitler öldü.
Bak dinler misin?
Getirsin şahit.
Allah vekil bak böyle.
Ben getireyim.
Yine.
Atıyor mu şeker?
Ecevit Hasan canlı.
He.
Kaç tane?
İki tane at.
Ecevit Hasan diyor kaldırdı attı diyor.
Yengem nerede yengem?
Bunun şahitleri de hep ölü.
Allah vekil bak diyorum bak.
La geçeceğim oradan.
Celal dedim. Bin
Abim hemiden de öyle bir yıkmış bütün olsun.
Celal sen bu oyunu nerede belledin dedim.
La abim, sen abim gördün mü?
Diye dedim biliyor musun? Yararlıkta yapıyorum.
Bak hele elleri titriyor Hacı abinin adını duyunca.
Ulan heyecan var adamda ya. Hep haksızların eline kalıyorum ben.
Ya Hüseyin abi de görmüş abisini yıktığını.
Ben görmedim kardeş.
Biliyormuş.
Yok yok.
Duydum ben duydum.
Ha duymuş, aha bak.
Yok gör, görmedim o adam.
Şahit, bu da şahit.
Görmedim. Ben
Duymuş.
Yok görmedim.
gördüm dersem ya, yalan.
Buyur Hacı abi.
Şimdi görmediyse sağlamını konuşsun. Eğer ben adam ben,
Duymuş, duydum diyor.
Doldurayım mı?
ben hakikaten doğru konuşuyorsam beni desteklesin.
Çıkarsın oradan abi. İçiyor mu?
Aha duydum diyor.
Ha.
İyi de doğru da konuşmuyor.
Doğru diyor.
Nerede yıktın abimi?
Ben Allah'a dayanaraktan konuşayım, ben doğru konuşsam sen kime dayanıyorsun?
Ben Ecevit Hasan'a dayanıyorum.
Ah sana Cavit Hasan senin gibi işte saat ekenin kupur kupa.
Canlı şahit. Yok öyle deme.
Vallahi. Ulan lokantada yemek yok. Biliyor musun?
Evet evet.
Yok, şu lokantada yemek yok. Ulan dedim şu adam gene bu şerefsiz dedim ben. Yalan şahitliği yapıyor. Ulan aman soğuma benim kayınbaba dedim. <laughs>
Evet abi.
Vallahi.
Ya işte diyorum ya Arif de yaklaşacak. Bak onu şahit göstermiyor mesela.
Şimdi bizim eserle bana sen cırcırı
Yavaş.
Tavuğu demedi la yine börek dedi.
çek. Cırcırı çek ya.
Geçen şey dedi.
Çek cırcırı.
Geçen manga dedi. Şimdi böreğe çıktın yine.
Şahit var. Şimdi bir dakika. Bölükler arasında onbaşı Yozgatlı. Bizi güreştiren. Efendime söyleyeyim, ilmi kavlasını yedik yedik ama yetmiş beş kilo gelip yağ gibi yer. Komutanım demiş, çaycılar bulaştılar, ben çaycı yedim çay. Dedim ben güreşmem ya. Şey olur, bana bir Laz güvendiler yumurta gibi. Hadi ustam. Ondan sonra nasıl Laz oturup da atacak lazım. Aynen öyle şey olmasın. Bizim köylü Kel Mehmet'in oğlu Mustafa var, Mustafa Kel Mehmet'in oğlu. O da şu dükkan gibi üç tane cip var, onları bekliyor. Komutanların ciplerini. Hadi kurban olduğum oğlu dedi. Oturup atacak adamı defa üstü yıktık. Orada da başı kazandım demiyor. Burada iki kişi yıktım, başı kazandım demiyor. Arkadaş ya. Ama Kuzeyurt'tan bir Ali isminde bir adam bana verdiler. Ana baktım beni buz gibi dağıtacak. Ustamsın ustamsın dedim, adam geldi kurtarmadan beni buz gibi dağıtacak. Kaldırdı ayıra çalacak. Allah. Ne olayım ya.
Geçen mangala güreştik diyorsun, şimdi börek diyorsun. Gelecek hafta tavuğa çıkardın sen.
Bunu kardeşine dedim, biz Diligo he Diligo. O anda diyoruz. Öt öt. Onu doğruyor yemek yapacak altında adam. Dedim ki Şey dedim. Söyle de dedim. Diye ki sen bu oyunu nerede beledin? O oğlu dedi Celal. Sen bu oyunu nerede beledin dedi. Ulan yaranık da yaptık ya. Rahmetli. Dedim sözüm ona bir eşek koydum. Kenarda nalıyordum. Ee, benim de haberim var. Boynunu buktum, kucağıma aldım oturup. Kuyruğundan tuttum oturup adı şırrap dedi hacı bana serpti. <laughs> Tam iyi yumruk attı rahmetli. Hani yaranıktı. Ulan yaranık yapıyorum dedik dedik ya. E bunlar hep yalan mı canım?
Yalan.
Yazıklar olsun sana. Kilona göre çok ayıp yapıyorum valla.
Abim seni diri diri yer. Abim pehlivandı. Düğünlerde güreşiyordu.
Ula yavrum.
Senin etinle butun ne?
Eşeğin boynunu büktüm yedim.
Garip bir çobansın.
Kuyruğunda tutup oturup adınca yatacak yer almaz, aramaz mı arkadaşım? Aramaz. <laughs> Benim oyunuma bu adam yatacak yer arar ya. <laughs> Şimdi kuru, kuru bir pehlivanı yıktım ya. Bir de üç tane kurbanlık almaya gelmiş muhtar oluyor. Çayırlı çimen. Ha, sen hani davarla beni orada halıyı çektirdin ya. Ha orada. Eski pehlivanlar dedim kurban olayım. Bir el tutak mı tutak dedim. Ulan bir el tuttum bunu oturup atacak dedim. Boynu kırılmış bari. Adam <laughs> iki ay şeyde yattı. Yani boynu kırılmış adam.
Boynu kılıç ölür adam ya.
Dedi ki hacı dedi evlendin mi dedi yok erkek misin? He el belli oluyor canım dedi. <laughs> Vallahi bak hep sağlamı koşuyor. Şimdi davar gidiyor kara geçinin üstünde gittim ki yavrum. Çerkişenle güzel yol arasında. Adamlar katırla çift sürüyorlar, her, her yapıyorlar. Bu ayda. Ulan kurt dedi. Gel bizim Ahmet'le bir güleşiyor mu dedi. Ahmet'ten iki metre adam boyu var bizim Ösem'de. Yok ya dedim ya. Korktun değil mi dedi. Hadi ustam dedim hemen ceketi attım. Herkte güleştim. Ulan nasıl oturmadı adamın kafası herke tuttu.
Selamünaleyküm. Yine kubuz atma. Ha.
Aleyküm selam.
Öyle boldan boldan atma. Ben varım burada.
Aha bir daha geldi.
Ha.
Ha, al.
Boldan ata senden kötü olsa ben ne oturdum Yozgat'ta amına kodum.
Ne vardı bana Yozgat'ta?
Ş amına kodum şebekeyi darmadağın ettim. Ay Allah'ını sikeyim dedim lan. Şebeke amına kodum sandalyeden giriştim bir de bu bir de bu gel geldi.
Yalan. Yalan yalan. Hiç aslı yok.
Vay kurbanım dedim ya. Sen niye geciktin lan? Evvel gelseydin olmaz mıydı? Do yalan doğru mu? Vay kurbanım. Muhtarıdır adam.
Sen de mi yıktın?
Kimi?
Yıktı mı Çelebi abi?
He?
Yıktı mı?
Kimi?
Sen bunu yıktın.
Beyaz oğlum.
Yok abi. O be, be, parkta ben bir kara almaya, karı bizi dolandırdı ya.
Yozgat'ta Yozgat'ın parkta parkta.
He.
Yeniden beni ayağına götürdü karı şebeke.
He.
Tam şebekenin kupur kupar.
İyi.
Yozgat'a gittim parkta oturuyorlarmış. Hayki hayki hayki. Haydar akıllı diye götürdüm hani. Milletvekili şey Haydar'a bankada duran Haydar var ya. Ulan, ulan Haydar yavrum beş çay, dört çay içiyor, beş çay parası veriyor Haydar. kırk bin lira verdi yeme, elli bin lira veriyor. Haydar bundan bu karı da aşağıda yiyor.
Para mı yok?
Karıyı boyalı celalı karıyı tanımıyor.
Allah bereket versin.
Adam kendine bir süs verdi. Dedi ki ben bir şer ağasıyım bilmem falan. O da Haydar'la Deli Hakkı şöyle bunları Deli Hakkı kuyuda şu konuşmaya gittiler.
Çatıyorsun hacı hacı.
Şakon Haydar.
Bana bir yüz bin lira verdi benim. O anasını kapatayım sen miydin ilişki alacak adama benziyor. Ta ta ta! Aman akmadı bir de baktım o da parçamadan oldu. Bir de bu, bu yiğit geldi.
Bu Cem Yılmaz gibi skeç mikeç yapsa iyi seyredir tabii aynen.
Ulan ha muhtara evvel geleydim kurbanım. <laughs> Böyle bir olay başıma geldi. Doğru mu? Ah kurbanım ah. Doğruymuş bak.
Parayı yedirdin mi? Karıya para mı yedirdin?
E, a, e Ant-
Ulan elli milyar paramı götürdü karıya.
Ha? Kaç?
Antalya'da da ben kurtardım seni.
Kaç?
Nerede?
elli milyar paramı
Antalya'da.
Dur dur şimdi Antalya'da mı?
götürdü malta.
Tabii.
Pe peki karıyı gördün mü?
Ben bir yere Antalya'da.
Yok la. O ilk gün İlk gün.
Ha? elli milyarın karşılığı bir şeyler oldu mu?
Olmaz oğlum, on beş gün beraber yattık.
Bak.
<laughs> Ay yavrum ay.
O zaman hak ettin yani.
Çok memnun ilkinden beri tekrar götürdü.
O zaman çok yüklendin ondan kaçtı karı.
Ha, kara süt, kara davarın sütünü yedirdim ya.
İle çok yüklendin karı ondan kaçtı.
Yok çok yüklenmeden değil zaten on beş gün yine bize senetli vermişler haberim yok.
Ha.
E Antalya'da da ben kurtardım ya seni abi.
Şebeke bize böyle vermiş. E?
Antalya'da da ben kurtardım seni ya.
Ha, seni kurtaracak adam bastı. Allah vekil ben polisi doğmuş adamım.
Ke- bir de Kemal aradı Bogalanlı.
Bir de
Görüyor değil mi? Polis görüyor.
Kemal Mircehe yok. Eyvah yavrum oğlu nasıl kapıyı düşmüş. Kemal burada ne oluyor la?
Kemal Mirce.
Antalya'da karı kaçtı elimden.
Ulan dedi Bayram dedi Derze'nin oğlunu burada yiyecekler. Niye sahip çıkmıyorsun?
Dedi ki, ulan sen bir cırcır çek ya. Zavar utmaya hakkı yok. Ulan ben kapıyı nasıl üşüdüm? Kemal burada ne oluyor dedim ya. Kemal dedi ki, Çorum Sungurlu'dan bir, bir kadın adamın parasını dolandım, polisler arıyor dedi. Ben de bu kimmiş gelse ki benim. Kemal Mirci. Ondan sonra Kemal'la beraber gittik bir şebeke arkadaş, şey, polis dairesine.
Şu Mirce'yi
Selamünaleyküm. Dedi ki polisler, sen nereden aldın bu kadını dedi, İstanbul Tüzce'den aldım.
çocukları oğlum mu lan?
Şu Fırat Gül'ün dedeleri.
Git bizi rahatsız etme dedi.
He.
Sen devlet adamı mısın he?
Onların
Ben bir çobanım, ben bir safım dedim ya. Sen bana sahip çıkma, kim sahip çıkacak burada dedim. <laughs> Vay yavrum vay. Polisin hırtağından tutan adamım ben. Aklım yetmiyor.
Ya nerede tuttun ekibi gönderdin de seni aldılar ellerinden Allah Allah. İyilik de yalan.
Ben gelmeyeyim diyorum, gene geliyorum. Bunun yanına gelmeyeyim diyorum, gene geliyorum. Bizim efsane bana çok takılıyorlar. Ellerim titriyor, doğuşacak adam arıyor.
Kaç tane eskittin şimdi sen?
E?
Kaç tane eskittin?
Be beş mi altı mı?
Benden en yiğit adam benim sülalemde.
Kaç tane eskittin?
Allah Allah. Beş vurdu.
Beş mi?
Bu dedi ki, dedi ki Kılıçdaroğlu'na oy vereceğim dedi. Gel gitme kurbanım dedi. Sana bir milyar vereyim de gitme dedim. <laughs> Dinler misin ha?
Alo.